Arkadaşlar herkese merhaba.
Yani çok mübalağa şey etmeyelim de konuya hakim olduğumuz bir araba.
Evet. Mütevazilik yapmıyorum ama yap yok yapmayacağım yapmayacağım.
Biraz yap ya, çok şey yapmayalım. <laughs> Hatta altı, yedi, sekizin toplamı dokuz. Çoğu Evo'cu ya altı sever ya dokuz sever.
Değil mi?
Abi bak, bu arabayı kullanacaksan belli başlı terimleri bilmek zorundasın.
Evet.
Boosting, overboost, brake boost.
Bir yürütelim herhalde ha. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkamızda gördüğünüz otomobil bir Evo dokuz. Evo dokuz deyince de akan sular zaten Bora abiyle duruyor.
Yani çok mübalağa şey etmeyelim de konuya hakim olduğumuz bir araba.
Evet. Bora abi yine bizle. G P'den hatırladığınız. Bora abi zaten.
Herkese selam arkadaşlar.
Bugün H S yok mu?
Yapalım. Herkese S arkadaşlar.
Abi Evo deyince Türkiye'de zaten birçok kişi seni Evo konusundan tanır yani.
Evet, Evo dokuz.
Evo dokuz.
Abi maziye gidiyorsun böyle, yıkılıyorum ya. Hem seviniyorum hem üzülüyorum. Bak Evo dokuzun özelliğidir.
Evet.
Bilgin olsun. Bir alan bir de satan sevinir. Bu gerçekten böyledir. Çok sevilerek alınıyor.
Tabii.
Sonrasındaki işte bu modifiye yapma sürecindeki zorlukları, parça tedariğindeki problemler. Sürekli bir problemi olur ama ufak ama büyük. Bir şekilde evine dönersin bu arabayla. Ama döndüğünde kesin bir şey vardır arabanda, anladın mı? Böyle çıktığın gibi evine dönemez. Benim Evo dokuzda da vardı bu mesela. Ben piste gideceğim zamanlar bir gece önceden hazırlanırdım. <laughs> Anladın mı? Piste gideceğim ya, düğüne gidiyormuş gibi hazırlanırdım. Akşamdan işte yağına bakardım, suyuna bakardım. Ertesi sabah erken çıkardım yola ki polis yolda çevirip de işte bağlayayım diye mübadele olmasın diye. Sonrasında dönüşünde tabii ki ufak tefek arızalar, tekrardan bir sanayiye gitmeler falan. Bunlar bu arabanın kaderinde var. Çok seviliyor. Sevilmesinin sebebi hacmine göre çok iyi güç alıyorsun. Çoğu şeyi diğer araçlara göre sağlam. Mesela çok ilkel bir blok vardır üzerine. İşte şimdiki dönemlerde takılan bu dartonlar vesaire, buna takmadan sadece kolunu pistonu takıp inanılmaz güçler alabiliyorsun. Evet, not ediyorsunuz bunları. Motor kodu dört G altmış üç. Bu da çok efsanevi bir motor kodudur. Sürekli işte draglarda, ondan sonra pistte. Ya o kadar çok her şeye uyan bir araba ki işte büyük lastik takıyorsun, body kit'i genişletiyorsun, piste gidiyorsun.
Araya bir ufak girmek istiyorum.
Buyur canım.
Bu arada arkadaşlar Türkiye'de mütevazilik yapmıyorum ama yap, yok yapmayacağım yapmayacağım.
Biraz yap ya, çok şey yapmayalım. <laughs>
Bence Türkiye'de en güzel Evo dokuz Bora abideydi bu arada.
Ha, eyvallah, teşekkür ederim.
Yani bunun mütevaziliğini yapamayacağım abi.
Evet, gerçekten güzeldi.
Ha, burada araya girmek istemiyorum. Yani ben gördüğüm arada görüyorduk tabii.
Gerçekten güzeldi.
Otoparktan çıkmıyordu.
Evet.
<laughs> Onlara zaten onlara zaten geleceğiz.
Ya otoparktaydı ya sanayideydi. İki adresi vardı.
Ya da pistteydi yani. O da çok nadir.
Gezmeye gidemezdim arabayla. Öyle bir şey kesinlikle yoktu. Bir yere gideyim gezmeye, kapının önüne koyayım falan. Öyle bir araba değildi. Dediği gibi ya otoparktaydı ya da sanayideydi. İki, iki adresi vardı arabanın.
Ya arada fotoğraflarını falan görüyorduk o kadar.
Evet.
Öyle hayranlıkla bakıyorduk, çamurluklar falan filan. Ama biz bu arabaya geçelim ilk önce.
Şimdi, şimdi bu
Bu aracın dışında sen alırken neyi cezbetti mesela seni?
dokuzun mu?
Yani mesela neyi cezbet?
Abi dokuz. Ya bunu kim kağıda döküp çizmişse inanılmaz hatları olan bir araba çizmiş. Mesela bunun önceki serileri de var. altıyı da ayrı koyuyorum. altı da başka bir araba. altı çünkü dönemine göre, ben şöyle geçebilir miyim?
Tabii her ha, tabii tabii sendeyiz.
Anlatmaya başlıyorum şu anda. <laughs> altı, altı dönemine göre neyi?
Evo deyince sendeyiz. Ümit Erdim de var mı bu arada? O da Evo'cu.
Kim?
Ümit abi. Ümit Erdim.
Ümit Erdim. O da çok sever Evo'yu.
Evet, inanılmaz.
Bayılır.
O da Evo'cu.
Hatta bizim onunla bir gezimiz de var. Benim Evo dokuzla beraber.
O yoruma yazsın bence bunu.
Yazar muhtemelen. Yazıyor.
Bu arada arkadaşlar abone oldu galiba.
Bir sor bakalım. Belki eksikler vardır.
Abone olduğunuz herhalde arkadaşlar. Abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Böyle videoların gelmesi için desteğinize ihtiyacımız var. Biz yine Bora abinin lafını bölmüştük.
Ben bakıp bakıp anılara dalıyorum. Evet. Şimdi bununla ilgili değil de Evo'nun serisiyle alakalı.
Evet, sendeyiz abi.
Evo altı çıktığı döneme göre çok radikal bir araba. Arkasında büyük bir kanadı olan, işte hava girişleri olan, kaputunda deliği olan, ne bileyim bütün detaylarıyla tabii ki de üzerinde işte Tommi Mäkinen Edition olduğu için, onun o şampiyonluklarına atfedildiği için o araba, üzerinde Tommi Mäkinen'in yazması inanılmaz şey bir durum.
Çamurlukları değişik. Stickerlar falan filan acayipti.
Evet. Ya dönemine göre çok radikal ve sıra dışı bir araba. Hatta o koca kanadıyla trafikte gezen o zamanlarda bir Evo altı görsen iki bin seneleri şaşırırsın tabii ki. Anladın mı? Çok, o yüzden beni çok cezbeden bir araba. Ondan sonra çıkan yedi sekiz tamamıyla böyle bir başka bir sürecin başlangıcı ama tam oluşmamış bir araba, anladın mı?
Geçiş dönemi gibi düşünüyorum abi.
Öyle ama ya bu onların sonu. yedi ile sekiz, hatta altı, yedi, sekizin toplamı dokuz. Çoğu Evo'cu ya altı sever ya dokuz sever. Eğer Evo'yu seviyorsan.
Ama bir şey söyleyeceğim abi. Yani anlamayan bundan da çok bir fark göremiyor aslında. yedi sekiz arasında.
Ya işte o teknik detayları var. Bu arabada
Hayır, hayır, arabanın görüntüsüne yani baktığın zaman yedi mi sekiz mi?
hayır, yapma gözünü seveyim ya.
Ha, çok anlamayan adam anlamaz diyorum.
Y- tamam o ayrı bir konu ama bana do- bak bana dokuz, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki yüz metreye koy.
Hani arabanın çok radikal bir değişikliği yok yani.
Hani bunu al bir üç yüz metreye koy. Ben derim sana oradaki Evo dokuz diye söylerim ya. Bunu önden baktığın zaman ya bizim Türklerin bir tabiri vardır ya otomobil için. Mermi gibi araba.
Evet.
Bakar mısın neye benziyor?
Mermi.
<laughs> Mermiye benziyor, anladın mı? Bu araba tamamıyla mermiye benziyor.
Sence Evo dokuz ne renk olmalı?
Gerçekten.
Kırmızı tabii.
Evo dokuz ya kırmızı olur ya.
<laughs>
Kesinlikle kırmızı olur. Kırmızı. Bu renk jant zaten. Jantlar böyle geliyor.
Bu jantların da bir e, forjet jantlar değil mi abi?
B B S'in Forget jantı.
Bu bir değişiği de var.
Evet, hafif bir jant. Bu arabaya özel yapılmıştı.
Değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
R S jantı var.
Evet.
R S jantı ama buna göre daha ağır ve çok bulunabilir bir jant değil. O genellikle böyle şey rally arabasına dönüştürülecek. İçinde çoğu ekipmanın kenara alındı. İşte klimasının olmadığı, şanzımanının daha sağlam olduğu, kapı kollarının açıldığı.
Ufak tefek detaylar var.
Yani böyle rally'e hazır bir araba getiriyor. R S dediğin araba esasında oluyor. İşte beş ileri şanzıman oluyor. Bunlarda altı ileri şanzıman var. Bunun altı ileri şanzımanı çok kırılgandır buralarda. Hani böyle eğer modifiye falan yaparsan muhtemelen ilk değiştireceğin şey böyle dört yüz beş yüz beygirlere geldiğin zaman şanzımandır. beş ileriye çevirmen lazım ki Elnur bunu beş ileriye çevirmiş.
Bunun
<laughs> Bu beş ileri şu anda.
Bu arada arkadaşlar araç Elnur'un arabası Panda Performans. Ondan rica ettik. Evo olunca da Bora abiyi çağırmak gerekiyordu aslında.
Evet. Biraz öyle oldu.
Hemen de Bora abi, alo Bora abi Evo çekeceğiz. Gel bize bir anlat Evo'yu dedik.
Evet abi, dışında geldiğimiz zaman bu arabanın ka- kanadını sökmüşler.
Abi dışında buna özel, buna has şeyler, evet, kanadı, kanadın ortasında bir karbon. Şurada bir opsiyonu vardır. Bu evet, o normalde opsiyondur.
Hava kanallı gibi bir şeyler var.
Her Evo dokuzda gelmez.
Yok mu?
Evet, hafifletilmiş bir tavan var diğer Evo'lara göre.
Alüminyum mu?
Evet, alüminyum.
Öyle mi oluyor?
Onun haricinde belirgin kılan özellik aktif diferansiyeli, A Y C sistemi. Buradan içeride tuş var biliyorsun. İşte kardaysan kar, topraktaysan toprak, asfalttaysan asfalt modunu seçiyorsun.
Evet.
Bu genellikle yani şöyle tabir ediliyor.
Orada üç tane mod var.
İşte karda elli elli oluyor. İşte toprakta yetmiş otuz oluyor. Aslında böyle bir şey yok. Bu tamamen nasıl diyeyim marketing. Yani tam yetmiş otuz hiçbir zaman olmuyor. Anladın mı? Araba arkadan hiç gibi yapmıyor. Çünkü akıllı bir diferansiyel olduğu için yol şartına göre bir lastik patinajı düşünce mesela öne kırkı verebiliyor bir yandan. Yani sabit yetmiş otuz hiçbir zaman olmuyor. Ama ona yakın bir şekilde ilerliyor araba sürekli. Çok inanılmaz güzel bir arkada aktif diferansiyeli var. Bunu da neden söylüyorum? Yakın zamanda Subaru sahibi de oldum. Mesela Subaru'yu da kullandım. Ben bundaki hissiyatı onunla almak için esasında o arabayı biraz şey yaptım. Böyle heveslendim. Dedim gene bir dört çeker işte turbo. <laughs> Anladın mı?
Yine bir otopark serüveni.
Ondan sonra neyse, onu da Max Flow'a yaptırdım. Max Flow'u da çok seviyorum. Ersin'in Onur. Onlar da çok iyi işler yapıyorlar. Çok da güzel yaptılar arabayı. Ama ne yazık ki bundaki o tadı Subaru'da alamadım. Bu arada Subaru ile Evo'yu aynı söylüyorlar. Yani hani mantıkla bakınca ikisi de turbo.
<laughs> Kağıt üzerinde aynı zaten.
Turbo, dört çeker, işte beygirler fabrika çıkışlı aynı. Kesinlikle söylüyorum. Kendi deneyimimdir bu. Aynı arabalar değiller. Kesinlikle değiller. Yani bir çok farklı.
Karakterleri farklı zaten abi. Yani birisi boxer motor.
Ya en belirgin iki özellik söyle bana. Turbo ve dört çeker olması. Başka bana kalır çok büyük farklılıkları var ikisinin arasında. Anladın mı? Ya bu araba kesinlikle bir Subaru olamıyor benim nezdimde. Subaru sevenler de ayrı. Subaru'yu sevenler de niye sevdiklerini ben o arabayı sürünce anladım. Daha yumuşak.
Ne?
Sesi zaten muazzam. Bak sesi. Bunda da aynı egzoz var. Titanyum.
Ama bunda o ses yok. O boxer motorun sesi yok.
Tamam ama şu egzozu ona takınca var ya, arabadan inmiyorsun ya. Ya yolu uzatayım. Evine yaklaşmışsın artık. Arka sokaktan bir diyorum. Kendine sebep arıyorsun arabayı sürmek için. Bak gerçekten öyle. İnanılmaz bir ses.
Sen sence Evo kanatlı mı olur, kanatsız mı?
Boxer'ın sesi. Abi ben kanatlı seviyorum ya.
Değil mi? Bence de kanat, kanatlı güzel ama bu arabada farklı duruyor.
Ben kanatlı seviyorum. Bu bak şimdi şöyle bir şey var. Kötü demiyorum buna. Bunu sevenler de. Bu da güzel gözüküyor ama ben kanatlı olmasını seviyorum.
Bak değil.
Yani o arabanın en belirgin karakteristik özelliği, anladın mı? O kanadının olması. Onu böyle kesince hadım etmiş gibi oluyor yani. <laughs> Anladın? <laughs> Bu bagajı söktün, onu taktın.
Doğru.
Hani olmuyor.
Ama bu da kötü değil. Arada değişiklik yapılabilir.
Yani ama bunlar bunlar şey yapıyor şimdi.
Bu arada sana video arkadaşlar Bora abiye
Şöyle bir şey var. Bunlar düz yolda çok gittikleri için yani gazlamayı seviyorlar.
rolling.
Yani rolling. Ben söylemiyorum <laughs> rolling değil. Rolling.
Ya sen nasıl söylemiyorsun abi sen?
Baba rolling bana enteresan. Kelime olarak yanlış bir şey geliyor yani bilmiyorum.
Niye?
Yani,
Ne yapacağız? Yüzde basacak mıyız? seksende basacak mı? Öyle mi dememek lazım?
yani ölüm yarışı desem daha mantıklı. <laughs> Anladın mı? Rolling öyle bir şey.
Hiç yapmaz.
Kamyonların arasından güm güm güm.
Bora abi hiç yapmaz. Hiç öyle şeylerde işi yok. Bence ne yapalım? Bir dakika, ben arkadaşlara demin bir şey söyledim. Lafımı ufakta bölündü.
Ha buyur.
Arkadaşlar sana bir soru soracağım.
Tamam.
Videonun bitimine doğru bir güzel bir soru soracağım. Videonun başlığı da buradan çıkacak.
Ben, ben de bilmiyorum bu arada, söyleyeyim.
Videonun başlığı da buradan çıkacak. Evet.
Acaba ne soracak?
Aracın içine geçtiğimiz zaman zaten normal bildiğimiz Recaro koltukları falan filan.
Şimdi Recaro koltuk, Momo direksiyon. Gene buna özel bir direksiyon üretilmiş Momo tarafından. dokuz. Bak şimdi bu arabaya binip işine gidebilirsin.
Evet.
Bizim hoca var biliyorsunuz, opsiyonlu.
Opsiyonlu hocayla da bu arada güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bir araç aldık.
Opsiyonlu şey vereyim mi?
Size tanıtacağız onu.
Teaser vereyim mi? Gerek var mı?
Teaser yok, teaser yok, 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 teaser yok.
Tamam, vermiyoruz hadi.
Heyecan olsun.
Anladım. Hocada bunun altısı vardı. Evo altısı vardı.
Çok güzel arabaydı.
Çok da güzel bir arabası vardı. Mesela ben altıyı da o dönemde gündelik kullandım. Bu arada Yıldıray benden daha çok kullandı Evo altı. Benim dokuz, altı bin kilometre falan bindim. üç kere motor yap. O konu ayrı bir konu. Onu sonra anlatayım. Çok zor. Sahibi oluyorsun ama her şey bitti zannediyorsun. Öyle bir şey yok esasında. Her zaman bir motor yaptıracak paran olması lazım. İyi ilişkilerin lazım. Çekici lazım. İyi bir çekici <laughs> arkadaşın olması lazım.
Bu servis olarak nereye gitmemiz lazım?
Bol bol yolda kalıyorsun. Ya şimdi bunun Bunun yetkili bir servise gitme şansı yok bu arabaların.
Göreceli kavram.
Çok oynanmamış, modifiye olmayanları var tabii ki ama birazdan motor kaputunu açacağız. Bunu gidip yetkili serviste açsan, yani saatli bomba diye seni <laughs> alırlar, yüz elli beşi ararlar, seni oradan ters kelepçe götürürler. Öyle bir durum var içeride, anladın mı? O yüzden yapan yerler belli. Maslak içerisinde lokal bu konularla ilgilenen firmalar var. Zannedersem bu firması Road Performance mıydı?
Runner mıydı abi?
Ha, Runner Performance.
Runner, runner.
Runner Performance.
Olabilir. Ben öyle biliyorum.
Peak Garaj var. Çoğu garaj yapıyor.
Günlük
Bursa'da çok iyi Evo'lar var. Çok hızlı Evo'lar var.
Bursa orada, onlar hatta videoları var ya böyle karda.
Onları o, evet onu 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 söylemeden geç takip ettiğim kadarıyla biraz uzak kaldım.
Antalya'da var.
Çok hakim değilim ama görüyorum çoğu zaman. Çok güzel arabalar yapıyorlar artık Evo özellikle. Evo serilerini. Ya şu anda yavaş bir Evo yok esasında. Çoğu hızlı. Birbirlerinden biraz hızlı biraz yavaşlar. Eskiden çok şey oluyordu yani böyle gündüz gece fark oluyordu. Hızlı bir Evo geldiği zaman diğeri ve bu oluyordu. Hızlı Evo oluyordu. Şu anda birbirlerine çok yakınlar ama.
O zaman geçelim.
Geçelim.
Önemli noktaya geçelim. Bora abi şimdi arkadaşlar size anlatacak.
Bir dakika. Kaput nereden açılıyor bul bakayım.
Anla.
Hadi bakayım.
Ha, geçenki videodan şey mi yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Demin açtım, bunu açarım.
Evet, bir alkış.
Demin açtım. Fi, şey yok, few minutes later yok. <laughs> Evet, şimdi asıl senin kitabını yazdığın konuya geldik. Öyle demek doğru mudur?
Yani çok kitabını yazmışım ama bilirim, ilmini bilirim yani. Burada ne var ne yok. Adam bana bir şey göster söylerim sana.
Şu ne falan. <laughs>
Çapına kadar derim yani. Bunun çapı budur diye.
Daha ne yazacaksın abi kitabı çapını biliyorsan?
Ama tamam.
Piston çapını söyle bakayım.
seksen altı idi galiba. seksen altı olabilir mi?
Bilmiyorum, ben bilmem. Ama değiştirmişlerdir herhalde.
Bir bak sıkış. Ya tabii canım. Yani genişlemiştir, kol boyu uzanmıştır, işte crank'tan stroke alınmıştır. Bir sürü hikaye var.
Bunlar niye kırılıyor abi?
Bunu abi bak, bu arabayı kullanacaksan belli başlı terimleri bilmek zorundasın.
Evet.
Boost link, overboost, brake boost. Ya onlar çok önemli.
Evet, breakfast.
Ya hani bu arabayı kullanıyorsan sokak tabirleri var, anladın mı?
Ya yok. Sokak tabiriyle mi?
Bu arabayı kullanıyorsan bunları bilmek zorundasın. İşte bunda full race'in manifoldu var.
Ee, turbo var.
Twin scroll. Twin scroll demek iki tane wastegate'i var. Bu birazcık daha erken.
Vıjt yapan o mu?
Evet, bu dışarıya rıjt yapan, alev atan aynı zamanda.
Vıjt yapıyor ya.
Bizim teşkilat çok seviyor bunu.
Evet.
<laughs> Alttan alevi gördüler mi? Voo, böyle bir aydınlanma oluyor. Precision'ın turbosu var. elli sekiz elli sekizmiş. Elnur'a sordum, öyle söyledi. Ee, güzel bir ateşlemesi var. Magnus'un emme manifoldu var. Bu çok kült bir parçadır. Çok güzel güç alırsın bundan. Çok fazla uğraşmazsın, debelenmezsin. Çünkü bunların seçenekleri birçok olan modelleri var. Emme manifoldu iyi bir manifold. Ee, yani bilirsin, taktığın zaman güç aldığını bilirsin bunu.
Normal bir Öhlins coilover'lar var. Yine bu araçta da
Ha evet, Öhlins takmış, onu söyledi. Öhlins bu arabada çok tercih edilmez.
çok
Sebebini söyleyeyim. Pahalı ve komplike bir malzeme olduğu için ama Elnur burada feragat etmiş. Gerçekten güzel bir coilover taktırmış arabasının üzerine. Oradan çok tebrik ettim.
doksan bin dolara yakın par- parça var dedi üzerinde.
doksan bin dolara yakın.
Evet. Var mıdır sence? Elnur sıkmaz.
Yani çok da şey etmeyeyim de.
Elnur sıkmaz.
Yok canım. <laughs> Ne alakası var?
Bu arada şaka yapıyorum ya, espriyle karışık. Biraz mübalağası vardır. Yalan değil ama. Mübalağayı sever.
Evet. Falan değiştirmişler motor kulaklarını.
Burada bir motor, evet, motor kulakları var. Daha böyle vibrasyonu engellesin diye.
Önemli mi o?
Bu konforu azaltıyor. Motorun hareketini azaltıyor. O da işte vites geçişlerinde falan daha sana gazı kaldırmadan vites atma, işte basınç düşmeden vites atma, o tarz şeyleri sağlıyor sana. E, ama tercih meselesidir. Ben sevmiyorum. Sebebi de şu, içeride çok vibrasyon yapıyor.
Evet, direksiyon falan acayip oynuyordu araba.
Kabine geliyor buradaki vibrasyon. Çünkü hareket edemeyince motor o çalışmadaki çıkarttığı bütün titreşimi içeriye veriyor.
Kaç üfler?
Beygir mi?
Hmm.
Ne basarsan onu üfler.
<laughs> Sence?
<laughs> Yarınım yok dersen altı yüz yedi yüz beygir alırsın. Ama ya bir yerden sonra araba kırılgan olmaya başlıyor. Şimdi bunu sabah akşam biz beş yüz beygir bineriz. Sabah akşam bineriz. Yani çok kazma olman lazım bu motora bir şey yapabilmen için. Yani böyle yağına bakmayacaksın. İşte bunu sürüyorsan işte şeyler var.
Üçten biri atacağım falan.
Yakıt iyi, yakıt kötü ki şu dönem bizim yakıtımız çok kötü. Gelen yakıt. Tamam.
Evet. Bizim yakıtlar ne oldu?
Sinek girdi ağzıma.
Ne girdi?
<laughs> Ya bizim yakıtlar...
Bip.
Devam, devam edeyim mi?
Sinek girdi abi, devam. <laughs> Evet evet sen.
Sineğe attım. Bizim yakıtlar biraz kötü şu dönemde. Bundan dolayı da bunlara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Belki içeride bir etanol analizer vardır. Ondan yakıtın yakıtın kalitesini bir, evet var o zaman.
Var. E yirmi beş falan yazıyordu.
Yakıtın kalitesini bir miktar görüyor. Normalde bizim pompa benzinlerinde yedi sekize kadar etanol bulunması lazım. Etanol
Eyvah.
<laughs> Etanol bu da meşhur Ali ha.
Evet, meşhur Ali ama çıkmaz o şimdi, çıkmaz.
Meşhur Ali. Evet, çıkmaz.
Evet, çıkmasın daha iyi zaten.
Tamam, saklıyoruz.
<laughs> Evet, saklıyoruz şu anda.
<laughs>
En son çıkart.
Bari şöyle plakasını da göstermeyelim, boşver.
Ya gösterme.
Bu da enteresan bir araba almış gene ya.
Evet baksana. Neyse biz konumuza gelelim.
Tamam. yedi ila sekiz etanol lazım yakıtlarda, biliyorsun. Bunların hepsi rafineriden alıyor, içine katkısını ekliyor. yedi sekizi görmezsen bil ki kötü bir yakıtın var ve bir yerden sonra bu yakıtı işleyemediği için pistonlar, daha doğrusu araba, vuruntu olmaya başlıyor. Vuruntu bu arabaların en büyük belası. Ya vuruntu, evet, avans esasında.
Avans.
Verdiğin avansın karşılığında güç üretemeyince avans vurmaya başlıyor. Avans vurduğu zaman motorun ömrü sonrasında işte daha değişik kronik problemlerle devam ediyor konu. O yüzden yakıt çok önemli. Onun haricinde dikkat edilmesi gereken şey, bunların yağ periyotları diğer araçlar gibi değil tabii ki. Ne kadar gazladığına bağlı olarak, işte ne kadar sürdüğüne bağlı olarak erken yağ değişimi yapman gerekiyor. Eğer ömrü uzun olsun istiyorsan beş bin bile çok.
beş bin mi? Çok mu?
Çok, bence çok. Yani iki bin kilometrede bir sürekli gazlıyorsan değiştirmende fayda var.
Ben altı bin yaptım diyor zaten de soramıyorum ne kadar yaptığını.
Ben çok...
<laughs>
<laughs>
Sizdeyiz.
Ya burada çok değişiklik var şimdi. Hepsini anlatmaya başlarsak birebir aynısı, biliyor musun?
Senin arabaya bu kadar var mıydı, daha mı üstüydü?
Benim arabanın motorun içi de böyleydi.
Birebir. E sen bunu o zaman gözünü kapat yapman lazım, söylemen lazım.
Aynı. Bu paket servis. Bak bu, bu, bu paket servis. Her şey belli. Bak radyatörü aynı, işte emmesi aynı, T L wastegate'i var burada. Enjektör, enjektörlerin kaç cc? bin cc.
Hep o bindir zaten.
Babacım wastegate aşağıda, onu bu bof. Burası bof.
Bir şey söyleyeceğim.
Karıştır. Ben arada bir karıştırabilirim, arkadan düzeltiyorlar.
Bunda art
Arkada ufak bir türbün oldu şu anda.
türbün oluştu ama göstermeyelim.
Evet.
Yavaşça ne yapalım? Artık içinde geçelim.
İçine mi geçelim? İçini mi gösterelim? İçini gösterelim.
Göster gösterelim. Tamam buyur.
Diferansiyeli değiştirdin mi?
Değiştirdim dedi. Beş ileri takmış değil mi bir de?
Diferansiyeli değiştir. Beş ileri var. Karbon şaft. Arka oğlum çok para harcamış.
Ya doksan abi demin dedim ki doksan bin dolara yakın para harcamış çocuğun.
Lan demin doksan bin dolar dedi, ben inanmadım. doksan bin dolar arabanın altındaymış lan.
E, sen inanmıyorsun. E,
Karbon şaft var çocuklar. Arkada hafif bir taşıyıcı var.
bir de bir de diyor ki Ennur diye doğru söylemez diyor.
Aksları da değiştirmiş. Niye değiştirmiş bilmiyorum. Araba dört yüz beygir gibi gidiyor.
Bu arabayı sen şimdi biz çıkınca açacak mısın basıncını? Bence açmamız lazım. O deminki gidişi dört yüz beygirdi çünkü. Yemeyiz.
Evet. İçi standart.
Abi elektronikler var işte orada. Göstergeleri var.
Evet.
Gösterge bu arabada olmazsa olmaz.
E şöyle takıyorlardı.
Sabahları uyanmak için üç tane saat takmış oraya.
Bence bu uyguna gitmiş abi. Yani içinde arkadaşlar zaten hemen hemen aynı bir ev normal.
Evet bir...
Arka dört kişilik falan filan.
Tabii çoğu, çoğu Evo'da zaten gösterge oluyor içerisinde.
Evet.
Yağ sıcaklığını görmek için, hava benzin karışımını görmek için. Olması gereken şeyler. Yani standartına bile biniyorsan hava benzin karışımını görsen iyi olur.
Bence ne yapalım?
Tamam. Sen ne dersen o.
Yavaş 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 çıkalım ama ben hocamın yanında, daha doğrusu başkanımın yanında, Evo başkanımın yanında ben kullanmak istemiyorum arkadaşlar.
Çıkalım. Evo Kollar Başkanı diyorsun ha.
Evet. E, Evo'yu kullananlar.
Devrettik.
Evet.
Çok eskiydi.
Evet, şimdi ne yapalım? Yolda görüşürüz.
Ben sola dönüyorum, o sağa dönüyor. Ben sağa dönüyorum.
E, on, tribün gö gözükmesin diye.
Ha, tribüncüler sizi.
Tribün gözükmesin diye.
Tamam. Çocuklar Ali arkada ha. Bu bahsettiğimiz Ali orada şu anda.
Ali ama çıkartmıyoruz.
<laughs> Cadde hikayelerindeki Ali burada şu anda. Güneş tutulması gibi bir şey şu anda onun burada olması.
Evo olunca demin de söylediğim gibi arkadaşlar ben kullanmıyorum.
Çok iyi sürerim.
Evet, çok iyi sürer Bora abi. Belli. <laughs> Biraz ses.
Oğlum nasıl konuşacağız bu arabanın içinde? Çok iyi ses var ya.
Sesli, evet sesli. Az konuşacağız, öz konuşacağız diye düşünüyorum.
Evet.
İçine geldiğimiz zaman evet, kullanır. Yani inceden kullanır bence. Fazlası da var da neyse.
Çok keyifli.
Evet, çok keyifli. Peki bir soru. Videonun başlık sorusu.
Ha onu soracak mı? Sor bakayım.
Evet. Evo pişmanlık mıdır?
Binmeden önce sorsaydım pişmanlık derdim de binince şimdi gene şey oldu.
Pişmanlık.
Oğlum bu umut tüccarı gibi bir araba ya. Bunun içine biniyorsun. Diyorsun ki lan bu, bundan daha iyi bir şey olamaz. Süper Sport geliyor yanına. Süper Sport'la gazlayabiliyorsun. Kış geliyor, dağa çıkıyorsun. İşte ne bileyim her şeyi yapabiliyorsun bu arabayla ya. O yüzden çok insanın hoşuna gidiyor. Yani böyle ufak tefek.
Ailenle gidebiliyorsun.
Yani bunun ailenle pek bir yere gidemezsin de. <laughs> Allah seni de arabanı da. Bu öyle bir şey oldu.
Bu setup'la gidemezsin, evet. Arabanın içinde demin de söyledik zaten, altına da dizmiş. Demin çocuğu mahvettin.
Aa, ya doksan bin dolar dedi. Nerede bu dedim.
doksan bin dolar.
Altına koymuş herif. Öne kilit koymuş. Arkaya kilit koymuş. Hafif taşıyıcılar almış. Aksları değiştirmiş. Bunlar çok güzel detaylar bu arabada. Öyle olduğu zaman motorunu istediğin kadar yüklen. Kolay kolay kıramıyorsun on dakikadan sonra.
Bunlar daha çok e, Subaru'dan örnek biçtiğimiz zaman abi herhalde bunların yürüyenleri daha e, iyi değil mi?
Daha zayıf. Subaru daha sağlam.
Daha mı zayıf? Daha mı?
Evet. Bunun bravo.
Subaru'nun da motoru mu zayıf?
Konu tamamen öyle eşitleniyor.
Öyle bir şey, öyle bir şey vardı çünkü de tam hatırlamıyorum.
Evet.
Buraya ne olmuş?
Bunun motor kısmı çok daha sağlam.
Perişan.
Yüreğini zayıf. Yüreğinin de tamamı zayıf değil. Belli yerleri zayıf. İşte şanzımanı altı ileri olursa kırılır. Kolay kırılır. Çok çabuk ısınıyor. Dişiler ufalıyor çünkü şey olunca. İçerideki adet artınca. Ee,
Peki oranı fark ediyor mu? Yani beş T'ni daha mı kısalıyor araba?
fark ediyor. Birazcık daha beş, beş birazcık daha kısa kalıyor şeye gidince. Hızlıya gidince.
Bir yürütelim herhalde ha? Ama zevkli.
Çok zevkli.
Çok zevkli. Harbiden de zevkli.
Her şey çalışıyor. İşte egzozun sesini duyuyorsun, önden blow sesini duyuyorsun. Zaten direksiyon tepkisini çok beğeniyorum. Kısa hızlı bir turu var dokuzun. Çok keyifli.
Özledin mi eski günleri?
Özledim ama diyorum ya, bir alır, alırken bir de satarken.
Frenler için ne diyorsun?
Frenleri çok kolay kolay ısınmaz. Isındığı zaman da ama
Hani modifiye gerektirir mi?
arabanın hepsi gerektirir. Sadece bununla alakalı değil. Araba hızlı olduğu zaman fren de ihtiyacı olur. Sen anlat biraz araba nasıl? <laughs>
Abi bunun yanında bir şey anlatılmıyor ki.
Keyfini tadını çıkartıyorsun, öyle oluyor.
Evet, keyfini çıkartı çıkarttım, arkadaşlar da çıkartıyordur umarım yani. Çünkü zaten bu videoda ben çok konuşmadım farkındaysan.
Evet.
Senden dolayı, çünkü ev olduğu için senin yanında konuşulmaz bence.
Ya Evo'nun sürüş keyfi e, birçok arabaya benzemez. Dört çeker olduğu için biraz böyle ihtiyatlı kullanman lazım. Yani virajın içerisinde gaz şeyi yapamazsın, toleransı yapamazsın. Dört çeker olduğu için daha zorlaşıyor her şey. Eğer asfaltta tutunma yoksa direkt dört teker kaymaya başlıyorsun. Ama çok böyle gazlı araba kullanmayı seviyorsan, yani gazın üzerinde araba kullanmayı seviyorsan, mesela virajın içerisinde esnetip üzerine tık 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 dokunma bunları yapabiliyorsan her virajı gözün kapalı dönersin. Evo'lara.
O da senin işin zaten. Oğlum nereye gidiyorsun Ali ya? <laughs>
Gördün değil mi? Lastik yaktı. <laughs> Yapışım derken.
Acayip yaktı yalnız. Video değişik oldu biraz bence abi. Ne diyorsun?
Bak.
Oha. <laughs> Ali'nin tanıdığı herhalde. Bu niye böyle bir şey yaptı ki? Ne yapıyor bunlar ya? Ne yapıyor? Adamı öldürüyor.
Oğlum böyle bir saçmalık var mı ya?
Geçme bence abi. Bunlar değişik herhalde.
Oğlum bize öyle bir şey yapamaz ya.
Baksana abi. Dursana bir saniye abi.
Alkollü lan, kafası güzel. Kafası güzel oğlum herifin. Herif kendinde değil.
Ne oldu? Konu ne oldu ki amına koyayım?
Anlamadım, anlayacağız şimdi.
Ha?
Anlayacağız şimdi.
Bence o araya girelim Abi yavaş yavaş videoyu kapatalım bence. Ne olduğunu ben de anlamadım. Videoda garip garip şeyler oldu arkadaşlar. Garip.
Bir daha çekeriz, çekeriz.
Çekecek miyiz?
Çekeceğiz, çekeceğiz.
Saçmalık bir şeyler oldu, ben anlamadım yani.
Anlayacağız şimdi.